Snezhnaya hala oyuna eklenmediği için bu bölgenin Arkonları hakkında çok fazla bilgimiz yok. Ama yine de oyun içi bazı bilgiler bulabiliyoruz ve Snezhnaya geldiğinde ve Arkon görevlerini de yaptığımızda yeniden bir video yaparım. Ama şimdilik Snezhnaya Arkonları hakkında neler biliyoruz bir göz atalım. Şimdiye kadar iki farklı Snezhnaya Arkon'u bulunuyordu. Arkon Savaşı tamamlandığında Cryo Arkon koltuğunu alan Belyi Tsar veya Beyaz Çar ve Kataklizm'den sonra Belyi Tsar'ın ölümüyle koltuğa geçen Tsaritsa veya Çariçe. Fatuilerin de yöneticisi olmasından dolayı Tsaritsa hakkında söylenen bazı sözleri duyduk. Ayrıca Snezhnaya'nın bir nevi parçası olan Nod-Krai bölgesinde de Tsaritsa hakkında bilgiler öğrenebildik. Elbette Snezhnaya bölgesinin eklenmesiyle daha net bir çerçeveye sahip olacağız. Ama yine en baştan başlayalım ve Cryo Arkonları hakkında bildiğimiz neler var bir bakalım. Öncelikle etimoloji. Snezhnaya bölgesi gerçek dünyada Rusya'ya denk geliyor ama yakın coğrafyalarda bu bölgenin kültürünü etkileyecek. Bu nedenle özellikle Orta Asya ve Rusya'da yaşayan Türk toplulukları ile ilgili izleri bu bölgede sıklıkla göreceğiz. Belyi Tsar da tam olarak böyle bir etkinin sonucu. Beyaz Çar anlamına geliyor ve özellikle Türk ve yakın çevredeki topluluklar tarafından Rus hükümdarları için kullanılan bir ifade. Türk toplulukları genel olarak Ak Kağan olarak kullanırlarmış bu ifadeyi. Tsaritsa ise Çariçe demek zaten ve elbette Tsaritsa Cryo Arkon'un gerçek ismi olmayacak. Tıpkı Pyro Arkon'a Kiongozi, Elektro Arkon'una Raiden Shogun denmesi gibi. Tsaritsa da Cryo Arkon'un yönetici lakabını vurgulayan bir ifade. Diğer taraftan Goetik ismine gelecek olursak hala ne olduğu resmi olarak açıklanmadı ama bazı ipuçları ve teoriler bulunuyor. Ama öncelikle Genshin'de Arkon isimleri, gölge isimleri ve birçok önemli figür aslında şeytan isimlerine sahip. Bu isimler Orta Çağ'da okültizmin en önemli eserlerinden biri sayılan Süleyman'ın Küçük Anahtarı isimli kitapta geçen isimler. Tsaritsa da bu isimlerden birine sahip olacak ve en büyük aday Furfur gibi duruyor. Bunun en önemli nedeni Focalors su ile, Haborym ateş ile, Morax taşlar ile alakalı şeytanlar. Bu nedenle Tsaritsa'ya en uygun şeytan buzla alakalı olmalı. Ancak şeytanlardan hiçbiri tam olarak buzla alakalı değil. Yine de Furfur aralarında soğukla en alakalı olanı. Tabi bu tam olarak kesin değil çünkü illa soğukla alakalı olmak zorunda diye bir kural yok. Tsaritsa'nın belki de önemli olacağı başka bir teması daha olacak ve buna uygun bir şeytan seçecek de olabilirler. Mesela Barbatos'un emrinde dört yönetici olması gibi. Diğer taraftan bazı önemli sızıntılar da var. Oyun ilk çıktığı zamanlarda tüm Arkonların goetik isimleri bir veri madenciliğiyle bulunmuştu ve bu isimler yıllarca ard arda doğru çıkmaya devam etti. Ve burada Tsaritsa için verilen isim Barnabas'tı. Ama Barnabas bir şeytan ismi değil, tam tersine bir aziz ismi. Bu nedenle bu ismi kullanacaklarını zannetmiyorum ama elbette bu şekilde çıkacak olabilir ve bunun lore ile bir alakası da olabilir. Çıktığı zaman göreceğiz.
Anlatılan hikayelere göre Belyi Tsar'ın bir kardeşi vardı. Onu çok severdi ama bir gün yanlışlıkla kardeşinin ölümüne neden oldu. Belyi Tsar'ın kederi topraklarını amansız bir kışa gömdü. Arkon Savaşı'nda Cryo Arkon'u oldu. Savaş iki bin yıl önce bittiğinde Liyue topraklarına gidip diğer Arkonlarla ve ulusların önde gelen kişileriyle buluştu. Snezhnaya'yı yönettiği sırada Karlar Diyarı Feyi'nin lideriydi. Bu grup önceden ülkenin soylular sınıfında yer alıyordu. Semavi ilkelere isyan etmeye çalışan bir keşişten etkilendi ve önceden geri çevirdiği insanlara kapısını açtı. Ulusu için sonsuz bir cennet ve İlysium yaratmak istiyordu. Ancak günümüzden beş yüz yıl önce bir yeraltı ülkesi olan Khaenri'ah'tan çıkan yaratıklar tüm Teyvat'ta felaketlere ve yıkımlara neden oldu. Kataklizm denilen bu olay sırasında Belyi Tsar da birçok diğer Arkon gibi öldü. Ölümüyle birlikte Karlar Diyarı Feyi itibarını kaybetmeye başladı. Cryo Arkon olarak ise yerine Tsaritsa geçti. Kataklizm sırasında yaşanan olaylar Tsaritsa'yı derinden etkiledi. Resmi olarak açıklamamış olsa da Cryo Arkonlarının idealinin sevgi veya aşk olduğu düşünülmekte. Yine de Tsaritsa'dan bahsedilirken bu olaylardan sonra hiçbir sevgisi kalmamış bir tanrı olarak anılmaktadır. Kataklizm sırasında yaşananlardan dolayı Venti ile tüm bağlarını kopardı. Göksel ilkelere karşı duyduğu nefret nedeniyle Fatui'leri kurdu ve Fatui habercilerini birer birer emrine kattı. Günümüze yakın bir zamanda nihai planı için harekete geçti ve Fatui habercilerine Arkonların Gnosislerini toplama görevi verdi. Bu görevleri Fatui habercileri de Natlan bölgesine kadar başarılı bir şekilde tamamladılar. Geriye son olarak Pyro Gnosis'i kaldı. Herkes Tsaritsa'dan bahsederken onun ne kadar nazik ve kibar olduğundan bahseder. Ancak dünyaya barış getirmek isteyen Tsaritsa kendini sertleştirmek zorunda kalmıştır. Ayrıca Tsaritsa bir şekilde sanrıları da oluşturmayı başarmıştır. Tam olarak nasıl yapıldığı bilinmese de ön seziler gibi elementleri kontrol edebilmeyi sağlayan bu sanrılar ön sezilerin aksine herkes tarafından kullanılabilir. Ancak karşılığında kullanan kişinin yaşam enerjisini tüketir. Birçok Fatui ile düşmanın bu sanrıları kullandığını oyun içerisinde görebiliyoruz. Yüksek rütbeli Fatui habercileri de ön sezilerinin yanında farklı bir element kullanmak için bu sanrıları kullanıyorlar. Tsaritsa hakkında da yakın zamanda önemli teoriler ortaya çıktı. Özellikle üçüncü gökten gelen olan Sarelaine'nin hikayesinin ortaya çıkması ve bu hikayede geçen kızın Tsaritsa olma ihtimalinin düşünülmesine neden oldu. Özellikle Sarelaine'nin yedi parçaya ayrılması gibi detaylar bu ihtimali de oldukça güçlendirdi. Son olarak tiyatro moduna gelen Arkanalar ise Tsaritsa'nın Gnosis'ini sonunda görebilmemizi sağladı. Ama hikayede bilinenler kısaca bu şekilde. Tsaritsa ve Belyi Tsar hakkında ilerleyen güncellemelerde çok daha fazla bilgi öğreneceğiz kesinlikle. O yüzden şimdilik bu videoyu Arkonlar video serisinin tamamlanması için çekiyorum. Ama yeni gelecek bilgilerle birlikte güncelleyeceğim. Cryo Arkonlar hakkında siz ne kadar meraklısınız yorumlara yazın bu arada. Özellikle Türk uluslarını da içereceği için Snezhnaya hakkında ben çok meraklıyım ve muhtemelen hikayelerinde de Orta Asya Türklerinden çıkma efsanelerle alakalı parçalar göreceğimiz için hemen çıksa da oynasak diye düşünüyorum. Ama neyse, videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yapmayı, paylaşmayı, hype tuşuna basmayı unutmayın. Bunlar videoları daha çok kişiye ulaşması ve benim de daha fazla motive olmam için önemli. Yine de bu noktaya kadar izlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki bölümde görüşürüz.